Piyasalar tarafında bir dalgalanma getirdi. Dönelim hemen Vahap'a da soralım. Beklentilerde nasıl bir değişiklik var? Vahap, iyi akşamlar, hoş geldin. Ne dersin? Yani bugünkü bu satış baskısı, özellikle hadi endekste ağırlığı olan hisselerin de ciddi anlamda satış aldığını görüyoruz. Kalıcı mıdır, geçici midir, nasıl görürsün?
Şimdi piyasa gözle, iyi akşamlar öncelikle tabii ki. <laughs> Yani piyasa öncelikle tabii ki faizlerdeki ve Fed'deki değişen beklentilere ayak uydurmaya çalışıyor. Faizlerin geldiği seviyeye istinaden özellikle işte Nasdaq konuşacak olursak ABD'de teknoloji şirketlerinde bir satış baskısı söz konusu. S&P ve Dow Jones'ta bir düzeltme var. Yani faizlerdeki yeni normal diyelim, bunu çok fazla kullanıyoruz belki ama yeni normale bir uyum sağlama hareketi söz konusu. Bu olurken zaten bizim içeride çok ciddi bir şekilde yukarı gitmemiz zordu. Çünkü niye? Yani küresel tarafta Amerika'daki tahvil faizleri çok önemli bir gösterge. Dünyada faizleri yukarı çekebilecek bir ana gösterge olarak kabul etmek gerekiyor. Hal böyleyken dünyada risk iştahının da yavaş yavaş aşağıya doğru gitmesi çok şaşırtıcı değil. Bizim de zaten bir süredir yani işte 2070-2080'lerde bir zorlanmamız söz konusuydu. Zaman zaman üzerine attık ama bir miktar oralardan geri çekilme söz konusu. Bugün özelinde baktığımızda yani özellikle sektörel olarak hani şu sektör özel bir satış baskısı söz konusu diyemiyorum. Yabancının işte biraz daha satım tarafında olduğu şirketlere de baktığımda yani direkt bir sektöre yönelik bir hareket olduğunu söylemek zor ama genel olarak işte betası kuvvetli şirketlerde bir geri çekilme söz konusu. Bunu şimdilik bir düzeltme olarak görmek gerekiyor. Çünkü küresel risk iştahının tamamen eksiye döndüğü işte ya da yukarı yönlü trendlerin tamamen kırıldığını söylemek güç. Amerika'daki işler yani işte kısa vadede bu faizlerin hareketlerine uyum sağlamaya çalışacak. Fed'e yönelik ciddi bir endişe var ama yani Covid endişesi de Amerika'da çok yüksek. Acaba bu orada yani bu bir belirsizlik yaratıyor. Faizlerin gidişatına rağmen bir belirsizlik yaratıyor. Mesela bugün New York Fed'in de anketi geldi. Ankette cari koşullara ilişkin beklentiler oldukça kötü. Hem yeni siparişler hem üretim endeksi negatife dönmüş durumda ama 6 ay sonrasına yönelik beklentiler de çok ciddi bir aşağı yönlü kırılma söz konusu değil. Hala iyimser diyebileceğimiz bir tablo söz konusu. Enflasyon tarafını konuşacak olursak da hala fiyat baskılarının çok yüksek olduğu bir dönemdeyiz. Ocak ayı içerisinde de. En azından New York Fed'in anketi bu şekilde söylüyor. Bu bir taraftan tahvil faizlerini yüksek seviyede tutmaya devam edecek ama bir taraftan da bence Fed'e ilişkin soru işaretlerini biraz daha gündemde tutmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Yani küresel borsalarda özellikle Amerika merkezli düşüşler beni şu aşamada çok fazla korkutmuyor. Bir düzeltme bahanesi olarak da değerlendirilecektir ama ben Teknik anlamda açıkçası yukarı trendlerin şu aşamada kırılacağını düşünmüyorum. Borsa İstanbul Yüz Endeksi içinde konuşacak olursak bugün yabancı bir miktar satışta, bir miktar endeks tarafında para çıkışı söz konusu ama hacimlidir hareketler demek için bence şu aşamada çok erken. Biz şu aşamada geri çekilmeleri alım fırsatı olarak değerlendirmeye devam ediyoruz. Kur tarafına ilişkin de hemen bir detay geçeyim. Bir süredir gündemde tutuyorduk. Yani dolar TL ile ilgili notlarımıza da zaman zaman paylaşıyorduk. Opsiyon volatilitesi, zımni volatilite 1, 3 ve 6 aylık zımni volatilite şu anda hafif bir böyle bir geri çekilme var. Yani Rahip Brunson krizinden sonra da en yüksek seviyelerdeydi. Şimdilik o seviyelerde kurda bu volatilite azalırsa piyasa muhtemelen türev tarafta kurdaki bu dinginliği biraz kabul edecektir diye düşünüyorum ama ana resimde konuşacak olursak bir negatif faiz tartışması var. Merkez Bankası üzerinden bir rezerv endişesi söz konusu. Tüm bu iki kalem dahilinde de konuşacak olursak ana resimde hala TL'deki negatif ayrışmanın orta uzun vade için devam edebileceğini söyleyebiliriz Gözde.
Vahap, çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Şimdi hemen